Sevdana gönül verdim düşürdü beni dillere Aşkına yürek verdim savurdu beni dillere Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe Yar beni cana beni sakla beni hep seninle Sev senden başka gözüm arar gözlerini Dil söyler kalbim ağlar yürek çeker özlemini Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam Bu gece daha sensiz daha da sessiz geçiyor Bu can bu beden tene daha da acı veriyor Geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor Gelmediğin gün için bu cani gün ölüyor. Sevemem senden başka gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim alar yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini gözlerimden ayalini. Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam Kulağımdan sesini gözlerimden ayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam